Bacak ağrısı olmayan bel fıtıklarını biz bel fıtıktan saymıyoruz.
Saymıyorsunuz.
Hasta bel ağrı, hocam benim belim ağrıyor, ben bel fıtığı mı oldum diyor. Hayır kardeşim, bacak ağrının var ise bel fıtığısın.
Bel fıtığı toplumda iş gücü kaybına yol açan hastalıkların başında geliyor. İnsanların yaşam kalitesini önemli oranda etkileyen bel fıtığı konusunda televizyonumuza açıklamalarda bulunan Çorlu Vatan Hastanesi Beyin Omurilik ve Sinir Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Oğuz Özel bu konuda merak edilen soruları yanıtladı.
Hastayı ne zaman acil ameliyat ediyoruz? Hastada kuvvet kaybı olacak bacağında, uyuşukluk olacak, idrar kaçırma veya büyük abdest kaçırma olacak. <clears throat> Bu acil ameliyatlar. Bunun haricindeki hiçbir şey acil ameliyat değil. Yani hastada doktora gitmiş, doktora MR çektirmiş, MR'da fıtık var. Yat ameliyat değil. Hasta mutlaka şunu soracak. Bacak ağrın var mı? Bu ağrıya dayanabiliyor musun? Fıtığım kocaman hocam, patladı hocam. Böyle hikayeler anlatılıyor bana. Ben gene soruyorum. Bacağınızda ağrı var mı? <laughs> Bacakta ağrı varsa, yol yürümesini etkiliyorsa, günlük hayatını etkiliyorsa ve kuvvet riski varsa diyorum ki ameliyat olman lazım.
Evet.
Ama hastada bacak ağrısı yok. Hiçbir şey yok. Hafif bir bel ağrısı var ama fıtığı var.
Evet.
Ameliyat etmiyorum.
Operatör Doktor Özel, özellikle günlük yaşamda omurga fizyolojisine uygun hareket etmemenin, hareketsizlik ve obezite gibi birçok nedenin bel fıtığı için risk faktörleri olarak kabul edildiğini söyledi. Operatör Doktor Oğuz Özel, bel fıtığında bacak ağrısının ön planda olduğunu, ağrının 21 gün veya daha uzun olmasının gerektiğini söyledi.
Kalçandan topuğuna vuran, kalçanın ayağının yan tarafına vuran, yani kalça ağrısıyla beraber başlayan, yani hasta şöyle diyebilir.
Evet.
Hocam benim bel ağrım vardı, sonra bacağıma indi. Şimdi bacak ağrısı ön planda.
Evet.
Bel ağrısı değil, bacak ağrısı ön planda olacak ve bu ağrı 21 gün boyunca sürecek. <clears throat> 20 gün boyunca geçmeyen bir ağrıdan bahsediyorum. Yani 2 gün ağrıdı, 5 gün geçti, 3 gün sonra tekrar başladı falan değil.
Evet.
Zaten biz bel fıtıklarının ağrısı 21 gün boyunca sürmeyen, hastada ayak defisiti bırakmayan, efendime söyleyeyim idrar kaçırması ve büyük abdest kaçırması olmayan hastalara diyoruz ki kardeşim bu hastalığın %95'i fizik tedavi ve ağrı kesiciyle geçer.
Evet.
Biz bu bel fıtıklarını ancak %5'ini ameliyat ediyoruz. Yani açık ve kapalı cerrahi, endoskopik cerrahi de şeyler var. Biz mikro cerrahi de yapıyoruz. Yaklaşık 1,5-2 santim bir kesiden ameliyat yapılıyor. Mikro cerrahi yapıldığı için kesi ufak oluyor. Hastanın ameliyat sonrası toparlanması çok hızlı oluyor. 2 saat sonra ayağa kalkıyor ağrısız bir vaziyette.
Evet.
Yani ameliyattan sonra mutlaka hastanın tamamen ağrısının geçmesi gerekiyor. Yani o ağrı olmayacak. Yani o ağrı olursa iki şey vardır genelde. Ya ameliyatta bir sıkıntı vardır. Yani unutulan bir şey vardır, görülmeyen bir şey vardır. O sinir rahatlamamıştır veya endikasyon yanlıştır.
Evet. Evet.
Çünkü bizim bel fıtığı ameliyatımız dediğimiz şey bel fıtığı ameliyatı değil, ağrı ameliyatıdır. Yani hastanın ağrısını giderme ameliyatıdır. O yüzden de ameliyattan sonra hastanın bacak ağrısının tamamen geçmesi gerekiyor. Yani benim ilk sorduğum soru şu, hasta daha uyanır uyanmaz şunu soruyorum. Bacağınızdaki ağrı geçti mi?
Operatör Doktor Özel, beyin tümörü olduğu tespit edilen bir hastanın tecrübeli bir doktor tarafından ameliyat edilmesi gerektiğini kaydetti.
Eğer hastada beyin tümörü var ise Hastanın kliniği kötü olmadan doktora gitmesi lazım. Çünkü hangi klinikte girerse o klinikte çıkar beyin ameliyatlarından.
Evet.
İyi bir klinikte girerse iyi bir klinikte çıkar. Eğer müdahale edilebilir bir yerdeyse hastaya biz bunu söylüyoruz. Sizin işte şu şu riskleriniz var. Konuşmanız gidebilir, görmeniz gidebilir. Ama riski işte %1 ila 3 arasındadır falan diyoruz. Ama bazı yerlerde mesela beyin sapı gliomunda yani sadece biyopsi alabilirsin. O hastayı tedavi edebilme, cerrahi olabilmen mümkün değil. Hastaya bunları teker teker anlatıyoruz.
Evet.
Ama bir beyin tümörü olduğu zaman beyin cerrahisi, mesela beyin cerrahisinin, beyin cerrahının beyin tümörü ameliyatı yapması için o çok tecrübeli olması gerekiyor o konuda. Eğer tecrübesizse hadi bakalım arkadaşlar yapıyor ben de beyin tümörü yapalım derse açtığı felç çıkartır. Çünkü nereden gireceğini, ne yapacağını, bir konuşma alanı nerede, görme alanı nerede bilmiyorsan, yani ona hakim değilsen ona hastayı defisitli çıkartırsın.